Pandemi döneminin esasında getirmiş olduğu riskler vardı. Bu risklerin içerisinde aynı zamanda bilinmezlikler de vardı ve dünyada hiç kimse buna karşı hazırlıklı değildi. Bu süreç olduğunda herkes tabii ki spor salonlarına gitmekten de imtina ettiler, kaçtılar. Bu anlaşılabilir bir şeydi. Ama önemli olan çözüm üretmekti. Ve biz bu çözüm üretmek adına açık alanda spor imkanı sunduk üyelerimize. Açık alanda spor imkanı sunduğumuz zaman bunun artıları şuydu. Bir kere insanların kapalı alanlara girmekten kaçındıkları şey özellikle mesela klimaların yasaklanması sıcak havalardan dolayı ve bazı yerlerin camların açılamıyor olması, temiz hava sirkülasyonunun olmuyor olması. Çok fazla makine olmasından dolayı kardiyo cihazlarının, özellikle cihazların aralarının yeteri derecede mesafe şekilde ayarlanamaması. Çünkü bunu mesela kaldırabilecek bir yer yok. Gördüğünüz gibi çok değişkenler var. Dolayısıyla bunların çözüm üretebilmek adına dışarıda var olan alanımızı kullanmak istedik. Ve burada Türkiye'nin ilk açık havadaki spor alanını oluşturduk. Açık havada spor aktivite alanı diyelim, açık havada fitness diyebiliriz. 500 metrekarelik bir alanda, havuz kenarında, oksijenli bir ortamda, metrekare anlamında insanların rahat edebileceği bir alanda. Çünkü biliyorsunuz 6 metrekareye bir kişi gibi bir oran da var. Buna da dikkat etmek adına bir strateji geliştirdik. Ve üyelerimizden de çok ciddi olumlu geri dönüşler aldık. Olumlu geri dönüşler şöyleydi açıkçası. Hani bunun keyfini aldıktan sonra nasıl kapalı alana gireceğiz hikayesi oldu burada. Buranın en güzel özelliklerinden birisi de açık havada spor yaparken gerçekten oksijen oranının çok yüksek olması, yani en iyi havalandırması çok yüksek derece olan bir spor salonu bile her şekilde açık havadan bir nebze kötüdür. Önemli olan temiz oksijenle yapmak, oksijenle bunu gerçekleştirmek. Burada bazen dolunayda spor yapıyoruz. Akşam saat 11'e kadar açık burası, sabah 7'den 11'e kadar. Bazen rüzgarlı meltem esintilerinde bir hava geliyor burada. Bazı zamanlar işte sıcak oluyor ama üzerine kapayacağımız bir portatif mekanizma gerçekleştirdik burada. Her anlamda üyelerimizin rahat edeceği bir fitness aktivitesi yaptık. Bir spor alanı oluşturduk. Açık hava spor alanı oluşturduk.
Önemli olan hiç kimsenin bilmediği bir süreçte alınacak olan risklerdi. İnsanlar da bilinmeyen bir şeye karşı risk almak istemediler. Ve korku faktörü de bunun içerisine girince dolayısıyla salonlardan uzaklaştılar. O anda yapılacak iki şey vardı. Ya insanlara evlerinde spor yaptırma konusunda bir strateji belirleyecektik ki bunu da yaptık. Canlı yayınlarla egzersiz yaptırdık. Ya da ikincisi açık havada olması gerekliydi. Bunu belki de en başta söylemek gerekiyordu bu cümleyi. Nasıl süreç başladı diye. Ama önemli olan açık havada spor yapmanın keyfini insanlara yaşatmaktı. Ve şu anda yeni bir şey oluyor. Sektöre yeni bir tat geliyor diyelim. Yeni bir enerji geliyor. Çünkü zaten spordan kaçan, korkan diyelim kapalı alanlardan dolayı bir kitle var. Onları bizim tek yapmamız gereken spor yöneticileri olarak, yatırımcılar olarak bir çözüm önermek. Ve bu çözüm açık havada spor imkanı. Açık hava spor salonu diyelim.
Hocam, hanımefendiyle bir beyefendi geldiler. Bu sefer arkadaşlar.
Bunu bu konsepte nitelendirdiğiniz zaman yapılması gereken şey burada belli metrekarede belirli sayıda kişiyi almak. Bunu nasıl yapıyoruz? Bizim burada metrekare alanımız belli ve yönetmeliklerini bize söylemiş oldu. Özellikle Spor Bakanlığı'ndan, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'nın genelgelerinde belirtilen o detaylara göre 6 metrekare bir kişi kuralına dikkat ederek buraya biz her 90 dakikada 1,5 saat içerisinde 50 kişi alıyoruz. Üyelerimiz de bunu biliyorlar. Bunları onlara baştan tebliğ ettik. Girişlerini yapıyorlar. Geçerken hijyen koridorundan geçiyorlar. Hijyen koridorunda gerekli olan sterilizasyon gerçekleştiriliyor. Alkol bazlı bir sterilizasyon, herhangi bir şekilde vücuda zarar olmayan bir üründen bahsediyoruz. Daha sonra ateşlerini ölçüyoruz, kayıtlarını yapıyoruz. Ve bu kişiler buraya geldikleri andan itibaren 90 dakika boyunca antrenmanlarını yine açık havada eğitmenlerimiz eşliğinde yapıyorlar.
Nefes aldın, nefes verdin. Daha eşit. Güzel. Çok çok güzel. Geriye açmadan.
Bununla yaşamayı öğrenmek zorundayız. Adaptasyon sürecini geliştirmek zorundayız. Bu süreçten sonra bazılarının bu zor durumda çok akıllıca davranıp sektörde motivasyon unsuru haline gelip diğer firmaların ondan örnek alacağı tavırlar sergileyip sektöre canlılık getirebileceğini düşünüyorum ki bizim de yaptığımız o aslında. Yoksa korkup içimize kapanırsak ve bunu bir risk olarak görürsek, hiçbir şeye karışmazsak, etliye sütlüye karışmazsak o zaman size nasıl bir süreç getiriyorsa bu riskli dönem onu yaşamak zorunda kalırsınız. Ama çözüm üretebilmek gibi akılcı davranışlarda bulunabilirsek o zaman bu spor ekonomisinde farklı çözümlerin bunların bir fırsat olarak görülebileceği süreçleri beraber yaşayabiliriz.
Evet, artık hocamızdayız.
Sen kafayı alıyor musun?